Da kilitleniyor. Çok pratik ve güvenli. Üstelik on yıl garantili. Böylece yemekleriniz daha keyifli. Tefal, sen her şeyi düşünürsün.
Selpak mendili Süper Soft, yumuşak ve tertemiz.
Selpak'la burnumu silince burnum havuç gibi kızarmaz.
Selpak, her zaman farklı.
Güçlü Braun Multi-Quick. Karıştırır, püre yapar. Üstelik anında. Doğrar, kıyar. Üstelik güçlü. Çırpar, krema yapar. Üstelik kolayca. Üç iş bir Braun'la. Güçlü Braun Multi-Quick. Braun.
Ne yapıyorsun Can Bebe?
Çişimi ediyorum.
Sızdırıyor mu Can Bebe?
Bariyere takılıyor. Bakın kupkuruyum.
Pişik var mı Can Bebe?
Ne pişiği ya? He? Bariyer var.
Popon ıslak mı Can Bebe?
E bariyere takılıyor.
Geceleri rahat uyuyor musun Can Bebe?
Allah Allah, bariyer var dedik ya.
Bariyerli Can Bebe. Kalitesine bak, bir de fiyatına.
Türkiye'de pek çok ilk bu işaretle başladı. İktisat, bin dokuz yüz yirmi yediden beri yeniliklerin öncüsü. İlk leasing, ilk factoring. İktisat, sağlam temeller üzerinde sürekli daha ileri hedeflere yöneliyor. İktisat, öncüsü. İlk leasing, ilk factoring. İktisat, sağlam temeller üzerinde sürekli daha ileri hedeflere yöneliyor. İktisat.
Çocukların tatil hediyesi Cine beş'ten. Cine beş'in yeni çocuk kuşağı Cine Kids'te çocuklarınız hem en güzel çizgi filmleri izleyecekler hem de Yürüyen Tanya ya da Rollerblade Action Man kazanacaklar. Şimdi Cine beş'e Ekim fiyatlarıyla üye olan herkesin çocukları ve torunları için Intertoy'dan Yürüyen Tanya ve Rollerblade Action Man bedava. Hemen üye olun. sıfır iki yüz on iki iki yüz yirmi beş elli beş elli beş Cine beş.
Hızlı mı hızlı, heyecanlı mı heyecanlı. Bu yarış zevkini çok yakından yaşayacaksınız. Üstelik bir telefonla ve başka hiçbir ücret ödemeden bu harika yarış seti sizin olacak. İster tek başınıza, ister arkadaşlarınız, hemen arayın, yarış setinizi gönderelim. sıfır dokuz yüz üç yüz on on üç yetmiş sekiz. Toplam bedel iki milyon beş yüz bin lira, servis süresi beş dakikadır.
Haydi kalktı hadi.
Maxi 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 T V.
Kaldır kendini seyret.
Maxi Maxi T V. Maxi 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 T V.
Milyonda bir, milyonda bir, böyle seven bulunur. Milyonda bir, milyonda bir, Radyo beşten bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yepyeni bir albüm daha. Radyo beş Too Fresh, All Sense, Natalie Imbruglia, Eagle Eye Cherry,
Falling in love again, girl.
Too Fresh'te. Radyo beş Too Fresh, tüm müzik marketlerde.
İşte harika bir televizyon oyunu GameStar. Birbirinden değişik tam on iki oyun ve binlerce versiyonuyla bu harika televizyon oyunu bir telefonla adresinize gelecek. İster tek başınıza, ister arkadaşlarınızla. Bu oyunların başından ayrılmak istemeyeceksiniz. Heyecanlı, çılgın macera dolu. Furkan Elektronik'ten full aksesuarlı GameStar için hemen arayın, siz de oynayın. sıfır dokuz yüz üç yüz on on üç on beş. Toplam bedel üç milyon yedi yüz elli bin lira, servis süresi beş dakikadır.
Şubat ayında Cine beş ekranlarında Yıldız Yağmuru'na hazır olun. Jean-Claude Van Damme, Maximum Risk, Robert De Niro, Dustin Hoffman, Başkanın Adamları, Barbara Streisand, Jeff Bridges, Aşkın İki Yüzü, Jack Nicholson, Pierce Brosnan, Çılgın Marslılar, Leonardo DiCaprio, Günlük. Şubat ayında Yıldızlar Gökyüzünde değil, Cine beşte.
Tıpkı sizin gibi biz de yemek pişirmekten zevk alırız. Bunun için Tefal Clipso'yu geliştirdik. Tek elle açılan dört emniyet sistemli Clipso, tek dokunuşla kilitsin.
Tutmuyor işte yerini de kimse, razıydım ben her şeyine.
Sev tabii, ben sevilmeyecek uşak mıyım? Allah Allah. Sev.
Aydın'ı götürdük demeleri benim için önemli değil. Gay sanmaları işime geldi. Aa! Canım, çok utanıyorum.
En çok sevdiğiniz, en çok beğendiğiniz bölümleriyle Hülya Avşar Show bu akşam Show T V'de. Televizyonda ilk kez soluk soluğa Show T V ekranlarında muhteşem bir film izlemeye hazır olun. Arkadaşının şüpheli ölümü üzerine olaya el koyan genç bir asker. Ordu içindeki gizli güçlerle inanılmaz mücadele. Mark Dacascos'un başrolde oynadığı müthiş bir macera. Soluk soluk.
Günümüz dekorasyon anlayışında işlevsellik ve estetikten vazgeçilmiyor. Kirşbaum Mobilya'da tarz olarak bu anlayışı benimsemiş. İsterseniz hem çok kullanışlı hem de farklı dizaynları olan mobilyaları